Ah Tubi, çok geç yazdın ya. Bir sürü şey konuşmuşlar, hiç dinlemiyorum. Dur. Yayın geldi mi ya? Ha? Bugün mekanı yeri değiştirdim ha. Heh, yayın gelmiş. Süper. Ghost of Tsushima'dayız. Raid'ler açıldı mı?
どの伝承に惹かれますかな？
Pek yakında. Falan filan falan filan. Hikaye. Hikayede ne kaldı ya? Abi hikayeyi tamamlasak mı? Gümüş tamamlasam ne olacak? Falan filan. Boş ver. Şuradan altına girebiliyoruz mu? Minimum yetmiş beş istiyor. Minimum yetmiş beş istiyor. Değil mi? Becerebilir miyiz sizce dostlar? Yapar mıyız yani bu işlemi? Ee, çok kaynaktan almasan. Kaliteyi. Kalite, kalite. Şimdi dur bir dakika. Şuradan şey yapacağız. Sıçot. Evet. Ben hazırım abi.
Sesi kısalım abi. Sesim geliyor değil mi? Şuradan bir dakika. Sesi şuradan bir kontrol edeyim dostlar. Wait a second. Bir dakika. Sesi şuradan bir kontrol edeyim dostlar. Tamam, ses şiir. Ses şiir. Ses şiir. Gold deneyeceğiz ya. Dur yazalım. Gold deneyeceğiz. Evet. Başlığı yeniledik. Şu e, hazır mıyız? Ben hazırım. Yalnızca en deneyimli yiğitler karşı gelebilir diyorsun. Hmm. O zaman ne yapacağız? Ben şurada ayağımı uzatacak bir yer bir şey alıp geliyorum iki dakika. Ay. Hoppa. Haydi bakalım.
Ne oldu canım?
Ha, yok bir şey, şu ayağımı uzatacak şey aldım. Rahatıma düşkünüm biliyorsun.
Oo.
Oy, ayağımızı uzattık. Çay da geldi. Daha ne bak be. Çay mı?
Çay
Oo, suda mı? Eyvallah. Ah, suyumuz tamam. Suyu şöyle koyalım. Çayımız hazır.
Hı.
Evet. Şimdi altın.
これはわしも好きな話。
Sıkıntı yok. Altın modunda oynuyoruz. Gold. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Deneyecük, görecük. Olmayabilir. Yenilebiliriz. Altın biraz sıkıntı. Altın bayağı bir sıkıntı bu arada.
Altın çok fena sıkıntı yani. Aha bulduk altın. Mahvolduk. Mahvolduk. Mahvolduk altın. Şu ekranı şöyle biraz döndüreyim mi ya? Ben daha mı tatlı gözükürüm acaba? Öf be. Normalde arkamda green screen olması lazım dostlar. Ama üzülerek söylüyorum ki daha şey yap çakamadım. Ee, green screen'i duvara. Onu halledeceğim. Buradan şimdi yayınlarımız açık.
恩衆の際。
Eyvah. Bakalım Gold'da ne yapacağız? Hadi bak. Şunu şöyle çekeyim, sinirden çayımayı dökmeyeyim. Gold'da ne yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Şurada ne var ya? Şu görüntüyü ben yukarı mı taşısaydım acaba ya? Burada bu var. Burada da bomba var. Tamam. Hı. Tamam artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Başladık çünkü.
音一つ立てぬ静かな刃で。
Bakalım. İnşallah temizleyebiliriz. Dediğim gibi bir sıkıntı yok. Kıyıya gidelim. Bir cam basamıyoruz tabi, bu şeyi düşük ya. Gelin lan. Vur lan. Şöyle açıkta savaşalım. Açığa gel. Vur vur. Görev yapacağım bir yandan, vur. Heh. Tamam. Tamam. Kıyıyı alalım. Neden hata oluşuyor? Şurada Twitch'e bir yandan bakıyorum da dostlar, çok özür dilerim. Bu arada yeni öğrendim. Ee, Barış diye bir arkadaşım var, sağ olsun. Ee, yeni öğrendim. Hakikaten bunu öğrenmemek de yani çok büyük ayıpmış. Ee, Connect şey Capture şeyi var. Ne onun adı? Ee, söyleyemedim şu an. Capture kart var abi. Onu yükleyince O B S'ye doğru geçeceğim inşallah. İnşallah halledeceğiz ya. İnşallah yapacağım yani. Bir aksilik olmazsa. Taskatta. Taskatta.
Cephanemizi toplayalım şuradan. Heh. dokuz tane okumuzu aldık. Hadi bakalım. Gold yapacağız.
こ の 敵は退く気などみじんもないようだ。
Bir kişi bile ölürse oyun biter. Muhtemelen öleceğiz. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Hiçbir fikrim yok gerçekten. İnşallah yaparız. Şunu şuraya taşıyalım. Lazım olur çünkü. Benim R bir R birim ne yapıyordu acaba ya? Geldim abi. Eyvah, tutunmadı şey. Koş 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 koş, gemiye, kıyıya da gelen var. Siz gemiye gidin. Kıyıyı ben tutayım o zaman. Ya bir kaçıl kaçıl. Gel. Hı. Kes abi. Kes, daha var mı? Sevelim, köpeği seveceğiz. Ogorio Orango. Bizim bu şeyi çok acil yalnız gold'u nasıl yapacağız ya? Hay bir de şey e, rütbe bir daha şey menzilli saldırıyla yen avcımız olayı, olayı da o kadar temizdi ki şu an ya menzilli saldırı.
敵の新手が姿を現した。
Ah ulan keşke avcımız olaydı be. Şurayı topla da bari. üç tane okumuz eksik, onları tamamlayalım. Ah lan menzilli saldırı. Avcı olsaydım şu an var ya, bu görevini hep yaptıydık şeyle ya. Ultimizle. Abi görevi yapabilir miyiz gerçekten? Bak görevler çok şey veriyor. Dostlar. Hay sizin ben oynayacağınız oyunu. Gerçekten mi ya? Ya yapmayın abi. Şu görevi yapın. Gerçi avcı olsa bu görev çok rahat yapılır da.
黒い彼方から静かに敵を葬った。
Kes abi. Kestik. Dört tane yendik hadi ya. Arkadaşlar herkes birer tane adam alsa alıyoruz zaten ya. Salmayın abi.
Ah ulan ah ah. Bir tane vursanız. Bir tane vursanız.
クロードはさらなる戦いに備えた。
yirmi beş dalga biri öldüğü an biter abi. Yapmayın. Sakın ölmeyin. Ben ölmeyeyim özellikle. Benim level'ım düşük çünkü. Sen nasıl geldin oraya? Vur bana.
クロードは隙を見逃さなかった。
Kestik. Menzilli saldırıyla artık yenemeyiz değil mi dostlar? Yamigoras. R bir R bir nereden şey yapıyordu ya? Nereden yazıyor? Neydi bunun R bir R bir ya? Ah ah. Bunun L bir R birini hatırlayamadım abi. Herkesi dirilten değil miydi ya?
クロードの兵具が的を射抜く。
Şey almasa mıydık ya? Ronin. Ya siz dibime adam geliyor. Uyuyorsunuz ha.
クロードは気 を 緩め、迫る戦いにただ備えるのみだ。
Yapmayın. Bonus hedefe de ulaşamadık.
この敵は逃げも隠れもせぬようだ。
Hani gelmiyorsunuz mu lan? Eyvah geliyorlar.
クロードはつむじ風のように敵の魂を運ぶ。
Eyvah falez gidiyor dostlar. Kıyı gidiyor. Kıyı niye kimse görmüyor? Ay.
Ben gideceğim. Kardeşim benim bilgisayar Phasmo'yu çok iyi çalıştırmıyor Alper. İnanılmaz kasıyor. Ya inse de kaç kişi atacağız? Yani evet, kaç kişi atacağız bir de o da önemli. Anladın mı? Kaç kişiyiz? Ya Ali.
これでクロードを殺せると敵は固く信じている。
Ali bakacak. Oynamayacak. Yani sen Among Us'a toplanamadık on, on liralık oyuna, sence buna toplanmamızı? Ya Atakan bir defa oynar o oyunu. Ben Atakan'ı birazcık tanıyorsam bir defa oynar. İki defa oynamaz yani. İndirmez bile. Ben zannetmiyorum çok indireceğini de. Hadi neyse. Bakalım dört kişi olursa gelirim. Niye gelmeyeyim kardeşim? Her türlü Alper. Yalnız ölürsek sıçtık. Üf be, kestim. Zor zor kestik yemin ederim. Yanına. Gelirse oynarız ya. Benim için hiçbir sıkıntı yok bu arada. Herkes gelirse dört kişi ben okeyim. Ay. Ay. Adamsın.
クロードの戦いぶりは目を見張るものであった。
Adamsınız. Şey. Herkes yüz küsür level. Biz seksen level olarak girmişiz. İnşallah ölmeyiz. Ölürsek bitiyor. yirmi beş dalga ya. Az değil yani. dört yüz küsür. Ben buradan bir şey alabiliyor muyum? Evet. Düşmanları ateşe verelim abi. Ateş görevi gelir belki. Tamam. Yakarız herkesi. Altıncı dalga gönder.
クロードの戦いはまだまだ終わりそうになかった。
Gemiye mi geliyorlar? Gemiye tek başıma mı gidiyorum? Yo, dayı var yakınımda ya. Onunla tutarız herhalde.
Vur abi. Vur, öldü. Şunu keselim. Tamam, bu gitti. Falez. Falez'e koş. Falez gidiyor, falez. Falez gidiyor, falez. Kestik. Nasıl kestiğimize dair bir fikrim yok ama kestik. Kıyı. Kes abi. Adam.
しばしの間、太刀がぶつかる鋭い音が止んだ。
Abi dayıların şekilleri yalnız ya.
クロードはさらなる戦いに備えた。
Krodoa. Ama biraz geri mi çekilsem acaba şöyle? Hı? Çok mu ekrana yakınız? Kim kimi nerede kesiyorsunuz oğlum siz ya? Kestik. Gemiye gemiye gelmişler, eyvah. Eyvah, gemiye gelmişler. Eyvah, gemi. Gemiye gelmişler. Ne? Savunma bölgesi içinde düşmanları fethet. Tamam, o da olur. Güzel bir şey.
クロードは狙いを誤たなかった。
Elleme, gelsin içeri. Güzel, yedi. Kıyıya geliyorum. Kıyıya geliyorum. Çok güzel. dokuz kişi aldılar. Oy, çayı gitti daha. Var mı gelen? Discord'dayım.
クロード。